A, tamam abi sen durmayabilirsin. Sen git. Siz küçük olanlar yakaladım sizi. Dur bakayım. Abi seni bir dahaki bölüm yakalarız. Hadi selametle. Bay bay. Arka sokaklardan ben komiser üstü. Light selamı görse kabarır gözü. Arka sokaklardan ben komiser üstü. Light selamı görse Kavarır gözü. Dürüstlük beni mi işlemiş. Polis üstü derler benim namıma vay vay. Razı, millet Hüsnü'den razı Bana Hüsnü diyorlar Suçlular titriyorlar Karakolun gururu Neşesizim diyorlar Arka sokakları benden Soruluyor hakikaten Kanunamına seyret çok seversin gerçekten <laughs> we are the world, we are the children. Ah evet İlker abi world. ne yapıyor ya? <laughs> Kaza geldi. ha. İlker abi dur lan, o başka şarkı. <laughs> we are the world, bir kipare de söyle